Dut kurusu nedir? Kurutulmuş dut, kara ve beyaz dutun kurutulmuş şeklidir. Dut yaklaşık %80 civarında su içerir. Bu nedenle kurutma sonucunda yaklaşık 5 kilogram taze dut 1 kilogram dut kurusu olarak kalmaktadır. Kurutma esnasında üründeki su uçar ve ürünün özü kalır. Bu nedenle kuru duttaki besin değerleri, özellikle protein, karbonhidrat, vitamin oranları oldukça artmış olur. Dut kurusunun faydaları: doğal bir antibiyotiktir. C vitamini deposudur. Antioksidan kaynağıdır. Kalp hastalıklarına yakalanma riskini azaltır. Sindirim sistemine fayda sağlar. Karaciğer ve böbrek hastalıklarına iyi gelir. Diş eti rahatsızlıklarına faydalıdır. Kemik gelişimini destekler. Kansızlığı önler. Kanı temizler. Kanın pıhtılaşmasını engeller. Egzama tedavilerinde kullanılır. Kanser oluşumunu önler. Soğuk algınlığını, grip gibi rahatsızlıkları önler. Kolesterol seviyesini dengeler. Göz sağlığı için birebirdir. Saç dökülmelerine karşı kullanılır. Vücuda güç ve enerji verir. İştah arttırır. Lütfen kullanmadan önce doktorunuza danışınız.